Parçalarını da olduğu gibi çamur böyle girmese miydi? Gülben sabahları bu paçaları bir temizlese miydik?
Abla, şimdi yapma.
Neden böyle ötüyorsun Şakir? Sultan sana küstü mü oğlum? Nereye gitti Sultan?
Ne yaptın? İnşaata
Sana küstüğü için şarkı mı söylüyorsun ona?
Neredeydin? Çok merak ettik seni.
Bakalım Sultan neredeymiş? Sultan neredeymiş? Şakir'e küsmüş mü? Şakir'e küsmüş mü? Sultan. Ay!
Merhaba
Ne yapıyorsun Sultan? Av! Elimi ısırdı. Şakir'e küstün mü? Şakir'e küstün mü Sultan? Bak sana nasıl bakıyor oradan. Sana nasıl bakıyor oradan, barışın tamam mı? Küsmek yok, anlaştık mı? Şakir.